Kimin balonları böyle?
Evet.
Ömer'in balonları, Ömer'in doğum günü balonları.
Ya.
<laughs> Çok fazla var.
Baba. Baba.
Fatih Selim ne yapıyorsun?
Bu düşüyor.
Oo Fatih Selim, Yusuf nasıl oynuyorsunuz balonlarla? Süpersiniz siz.
Bak.
Ben size bir şey söyleyeceğim. Gelin sıraya dizilin şöyle, sen de gel. Sen de gel. Yusuf yanına otur. Yanına otur sen de Fatih Selim'in, size bir şey söyleyeceğim.
Bak. Bak.
Balonları patlatmak ister misiniz?
Bak. Evet.
Tamam, o zaman ben size kürdan veriyorum, tamam mı?
Bak. Bak.
Kürdanla patlatabilirsiniz.
Bak. Bak.
Al bakalım. Oo Fatih Selim nasıl yapıyorsun? Al bakalım teyzeciğim. Kürdanla patlatabilirsiniz. Al anneciğim. Evet, şimdi patlatabilirsiniz. Hadi. Hadi patlatın. Bakalım Yusuf patlatabilecek mi? Anneciğim olmadı. Yap bakalım. Olmuyor. Bir daha yap. <laughs> Patladı. Fatih Selim sen de patlat. Ay! <laughs> Yusuf bu işi öğrendi. Hızlı yapmanız lazım. Çok hızlı. Aa, Yusuf, Fatih Selim hiç patlatamadın. Yusuf öğretsene Fatih Selim'e. Oo, Yusuf çok başarılısın. Fatih Selim bir tane patlatabildi. Aa, <laughs> burada da varmış. Fatih Selim ne yapıyor orada? Bir taneyi patlatmaya çalışıyor Yusuf. Baksana oraya takıldı, onu patlatmaya çalışıyor. Yusuf hepsini patlat. Ay! Ay olamaz, çok ses çıkıyor. Ben korkuyorum, korkuyorum ben. Ay çok korkuyorum, çok ses var. İnanmıyorum.
Ben mavi.
<laughs> Fatih Selim hiç yapamadı. Fatih Selim bir tane patlattın sadece. Daha da çok patlatmalısın. Oradakini hala daha bak. Burada bir tane var, onunla uğraşıyor. Aa, üç tane var burada. Dört tane var. Şimdi Yusuf buldu onları. Yusuf keşfetti. Hepsini patlatır. Anneciğim bir tane Fatih Selim'e sakla.
Yakınım yok.
Kürdanı nereye gitti? Bir tanesini Fatih Selim'e sakla anneciğim.
Burada.
Onu patlatmayı öğretelim. Tamam mı? Hiç patlatamadı o. Yazık. Yazık. Yusuf duydun mu beni anneciğim?
Tamam. Bir tanesini bırak.
Heh, hadi onu ver. Fatih Selim'e ver onu. Ver onu, gösterelim patlatmayı.
Fatih hızlı.
Al onu oradan Fatih Selim. Şimdi gel bakalım böyle.
Botum.
Aa, ne buldu orada?
Bot.
Aa, botu buldu. Ne alaka şimdi, oradan mı çıktı o ya? Enteresan. Burada topum, ay balonumuz. Şunu alalım. Heh. Gel bakalım Fatih Selim. Göster Yusuf.
Patlat.
Patlatmayı öğret Fatih Selim'e.
Hızlı.
Hızlıca vur. Hızlıca vur. Bir anda vur. Vur vur vur. Aa, oldu. <laughs> Gördünüz mü, yapabildi. Fatih Selim de bu işi öğrendi. Her yer balon oldu. Her yer. Hepsi galiba patladı değil mi? Hiç kalmadı. O tekne suda gidiyor, suda.
Ama bu bu ve ama ben bir şey yapmadım. Ama biz o
O da az yapmış ama öyle diyor Yusuf.
ama Ay!
Aa, ama kavga etmeden oynayın anneciğim lütfen. Birazcık Fatih Selim yapar sonra da sana verir, tamam. Ama siz bu yerleri batırdınız. Kim toplayacak buraları şimdi? Eyvah.
Tamam.
Eyvah, ne olacak şimdi?
Tamam.
Vermiyor mu? Fatih Selim, Yusuf da sıra. Fatih Selim sakladı. Görüyor musunuz? Botu sakladı vermemek için. Anneciğim vermiyor.
Ben de sakız yiyorum.
Bakayım senin ağzına, sen pasta yemişsin. Ağzın çok çikolatalı kalmış. Fatih Selim sen neden Yusuf'a vermedin botu? Üzüldü ama o.
Ama ben ben yok.
Ama neden üzdün ka- kardeşini?
Ama ben ben bu bozu.
Bir kere oynasaydı sadece.
Ama ben ben bu bozu.
Senin botu bozuk mu?
Ama
O yüzden mi bununla oynamak istiyorsun? Ama Yusuf da oynamak istiyor. Azıcık da oynasa olmaz mı?
hayır.
Aa, ama böyle olmaz.
Ama ama bu büyük.
Kardeşler paylaşır her şeyi. Büyük evet.
Ama ben onu.
Birazcık oynayacaksın sonra Yusuf'a, tamam mı Fatih Selim? <laughs> Vermek istemiyor. <laughs> O zaman ne yapalım? Siz böyle anlaşamadınız bugün. Ben o zaman bu videoyu kapatayım burada. Daha sonra ben sizi barıştırınca tekrar çekeriz. Çocuklar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşürüz. Bay bay yap Yusuf.
Bye bye.
Bay bay Fatih Selim.